Enes Hocam, isterseniz ilk olarak sizden başlayalım. Ee, az önce de belirttiğim gibi yani Trumpçılık bir fenomen midir? Böyle bir fenomenden bahsedebilir miyiz? Yani Trumpçılık gibi bir şeyden bahsedebilirsek bir ideoloji midir? Veya Trumpçılığı ne ideoloji yapar? İdeoloji ise bunun, bu ideolojinin ilkeleri var mıdır? Başat özellikleri, öne çıkan özellikleri var mıdır? Genel hatlarıyla siz de e, Trumpçılık meselesine nasıl yaklaşıyorsunuz? E, sizden başlayalım Enes Hocam. E, süremiz on dakika. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Ee, çok sağ olasın e, Bekir'cim. Şimdi tabii Trumpçılık bir ideoloji midir, değil midir? Aslında e, Trumpçılığı belki kapitalizm gibi, e, komünizm gibi, belki sosyalizm gibi e, böyle tam manasıyla teşekkül etmiş bir ideoloji olarak belki tanımlayamayız. Hani böyle büyük fikir babalarının olduğu, e, efendime söyleyeyim bir tam manasıyla teşekkül etmiş, e, büyük iddiaları olan, e, işte toplumsal hayatla ilgili, ekonomik, iktisadi hayatla ilgili e, fikirleri olan bir ideoloji olarak ifade edemeyiz belki ama e, eklektik bir ideoloji olduğunu söyleyebiliriz. Yani işte aşırı sağdan, işte merkantilizmden, farklı düşüncelerden topladığı dünya ile ilgili bazı görüşleri var. E, Trump belki burada ön plana çıkmış bir isim hani e, ve A B D başkanı olduğu için ister istemez tabii dikkat çekiyor ama bu e, akım sadece Trump'tan e, ilintili ya da Trump'tan müteşekkil bir durum değil. Trump'a benzer başka liderler var mesela Avrupa'da. Aşırı sağcı, popülist. E, bunlar da üç aşağı beş yukarı aynı fikirleri ve görüşleri savunuyorlar. Yani aslında bu Batı dünyasında ve küresel siyasette yeni bir akım olduğunu söyleyebiliriz. Yeni derken eski düşüncelerin, fikirlerin yeniden aslında alevlenmesi ve geçerlilik kazanması ya da destek kazanması. Bu da tabii bir reaksiyoner bir tavır olduğunu da gösteriyor bir taraftan bize. Yani Batı dünyasında özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası ortaya çıkan bazı gelişmeler ve düzene karşı bir tepki, yükselen bir tepki. E, bu tepkiyi de e, bu sağcı, aşırı sağcı, popülist dediğimiz siyasetçiler çok iyi kullandılar. Özellikle Soğuk Savaş sonrası dönemde ve adım adım bu aşırı sağcı siyasetin normalleştiğini ve çevreden merkeze taşındığını gördük. Özellikle Avrupa'da bu oldu. E, Trump'ı da mesela bundan önceki cumhuriyetçi liderlere pek benzeyen bir lider değil mesela, yani değil mi? Mesela Bush'lara, işte baba Bush, oğul Bush'a pek benzetebiliyor muyuz? Onlar daha fazla e, işte uluslararası kuruluşları, e, çok taraflı diplomasiyi falan önemseyen adamlardı. Ama Trump tamamen bu e, geleneklerin, ananelerin dışında hareket etmeyi tercih ediyor. Dolayısıyla bir kırılmayı ifade ettiğini söyleyebiliriz. Avrupa'da da bu gerçekleşti aslında. Avrupa'da bu tarz siyasetçiler, isimler İkinci Dünya Savaşı sonrasında dışlanmışlardı siyasetten. E, ve e, siyasetin marjında yer alıyorlardı. İşte mesela Marine Le Pen'in babası, Ama bugün mesela Marine Le Pen artık Fransa'da e, çok ciddi oy oranına ulaşmış ve başkan belki diyebilecek bir e, profil çiziyor. E, Avusturya'da aşırı sağcılar ikinci parti oldular, birinci parti oldular. Hollanda'da birinci parti oldu. Geert Wilders gibi bir isim. Hani Geert Wilders baktığınız zaman e, siyasi söylemler açısından Trump'tan belki de daha radikal bir isim. Yani onu da görmemiz lazım. Şimdi aşırı sağcılık, e, e, bunun tabii ırkçı tonları da var mutlaka. Popülist siyasetin popülizmi biliyorsun hem sol veçesi var. Yani sol popülizm de var, sağ popülizm de var. Aşırı sağcı popülizm. Popülist siyasetin en temelinde insanların duygularına hitap ettiğini biliyoruz. Ee, insanoğlu da yapılan araştırmalar bize e, daha çok duygularıyla karar veriyor. Yani rasyonelite çok daha kısıtlı ve sınırlı bir rasyonelite söz konusu. Özellikle bu insanoğlunun karar verme süreçle ilgili yapılan araştırmaları son dönemlerde sosyal medya şirketleri ve e, işte özellikle de bu kapitalist şirketler çok yoğun ve sistematik bir şekilde kullanmaya başladılar. İnsanların duygularına e, hitap ederek işte ürün satma, sosyal medyada algoritmalar geliştirme gibi faaliyetler. İşte aslında aşırı sağcılar da insanoğlunun bu algoritmasına sesleniyorlar ve duygularına seslenerek e, bir siyaset e, yapıyorlar ve burada da toplumsal tepkileri e, to- siyasi desteğe aslında e, çeviriyorlar. E, bunu görüyoruz. Şimdi Trump'ın düşünceleri nedir? Ya da niye Trumpçılık yükselişte? Yani sadece Trump değil Amerika'da ama Batı siyasetinde, hatta küresel siyasette özellikle e, Soğuk Savaş sonrası dönemde son bu iki bin onlardan sonra çok daha belirgin hale geldi. iki bin dokuzdaki o ekonomik kriz sonrasında e, aşırı sağcı söylemlerin küresel olarak da siyaseti belirlemeye başladığını gördük. Irkçılıkta yükselişler görmeye başladık. Yani mesela Hindistan'da Modi gibi bir isim var. Brezilya'da yine benzer bir isim iktidara geldi. Yani sadece A B D siyasetinde de böyle bir akımdan bahsedemeyiz. Küresel bir aslında trende dönüşmüş durumda. Hani çağın ruhu diye bir kavram var ya, Zeitgeist. Şu anda çağın ruhu aşırı sağcı siyasetten yana. Dolayısıyla Trump ilk iktidara geldiği zaman Amerika'da bunu bir yol kazası olarak görme eğilimi vardı. Yani bu bir yol kazası. Böyle bir adam bir şekilde seçimleri kazandı ama bu bir daha tekrar etmeyecek. Hele Biden kazanınca Trump'tan sonra bu görüş daha da güçlendi. Ama o dip dalga, bu konuyu yakından takip edenler bu dip dalgayı görüyorlardı açıkçası. E, çünkü bunu aslında bir tarafıyla da kapitalizmin bir krizi olarak da okuyabiliriz. Neoliberal sistem, kapitalist sistem aslında Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle malum zaferini ilan etti. Fakat aradan geçen sürede o e, iddialarının çoğunun altının boş olduğunu gördük. E, Tarihin sonunu ilan ettiler. Fakat tarihin sonunun gelmediği, aksine insanlığın tarihinin geçmişte olduğu gibi çok dinamik seyrettiğini e, bugün görüyoruz. Geçmişe baktığımız zaman, geriye baktığımız zaman ve o bütün dünyadaki büyük demokratikleşme hareketleri gerçekleşmedi. Batılıların beklediği gibi. Aksine tersine bir dalga başladı. İçeride de Avrupa'da da özellikle Batı'da da e, toplumsal adaletsizlikler, gelir dağılımındaki adaletsizlikler ciddi e, gerginliklere yol açmaya başladı. Yani hem ülkeler içerisindeki gelir dağılımındaki adaletsizlik, e, makas çok ciddi, ciddi açıldı. Hem de mesela Avrupa kıtasına baktığınız zaman kuzey ile güney arasında, doğu ile batı arasında, kuzey batı arasında özellikle ciddi bir adaletsizlik e, ortaya çıkmaya başladı. İşte mesela bunun e, en somut göstergelerinden biri Brexit oldu. Yani değil mi? Kimse Brexit'in olmasını beklemiyordu ama bir anda Brexit gerçekleşti ve orada da Trump'a benzer bir işim Nigel Farage İngiltere'yi sürükledi götürdü arkasından. Yani normalde genel seçimlerde ciddi bir orana ulaşamayan bir adam bir anda İngiltere'yi Avrupa Birliği'nin dışına çıkarttı yaptığı kampanyayla. Şimdi dolayısıyla Trumpçılığın sadece A B D ile ilintili bir olay olmadığını bence görmemiz lazım. E, peki ne söylüyor? Birincisi bu kitlelerin duygularına hitap ediyor. Yani rasyoneliteden çok duygulara hitap ediyor. E, elit karşıtı olduğunu iddia ediyor. Her, her, her ne kadar bu siyaseti sürükleyenlerin kendileri de elit olsalar da elit karşıtı olduklarını e, iddia ediyorlar. Özellikle muhafazakar olduklarını ya da aile değerlerine önem verdiklerini iddia ediyorlar ama bu çok sorgulanır. Hani ne kadar öyledir, ne kadar değildir. Ama en azından bu söylemi, hani Trump'ın kendi hayat hikayesine baktığınız zaman hiç de öyle aile mefhumuna önem veren e, bir adam profili yok Trump'ın kendisinde ama bu söylemi sahiplenmiş durumdalar. Özellikle bu L G B T karşıtlığını e, ve bu cinsiyet, toplumsal cinsiyet ideolojisi diyebileceğimiz artık ideolojileşmiş olan bu düşünceye karşı bir tepki var. Çünkü bu işin e, Türkiye'de anlaşıldığı boyutunun çok ötesinde, yani kadın erkek eşitliğini çok aşan bir şekilde kadın ve erkek çizgilerini tamamen flulaştıran ve bunu eğitimini e, kreşlere kadar indiren e, bir ideolojik bir tutum var artık e, Batı'da ve bu düşüncenin e, kültür endüstrisi üzerinden de toplumların üzerine boca edildiği, bütün dünyaya boca edildiği bir, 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 bir yeni bir ideolojik e, ideolojik kampanya söz konusuydu. Buna yönelik bir tepki e, var. Bunu kullandığını görüyoruz e, Trump'ın. E, diğer taraftan demin bahsettiğim o İkinci Dünya Savaşı, daha doğrusu Soğuk Savaş sonrası gelir dağılımındaki adaletsizlik, Batı ile Doğu arasında kapanan, e, açılan makas özellikle Avrupa'da ama aynı zamanda Avrupa ile Çin arasındaki mesela pastadan pay kapma yarışında Batı'nın arasındaki değişen dengeler e, Batı içerisinde ciddi krizlere neden olmaya başladı. Burada küreselciler dediğimiz Demokrat Parti etrafında toplanan elitlerin e, daha fazla kar e, e, maksimizasyonu adına üretimi A B D dışına kaydırdıkları e, bir, e, bir, bir, bir denge oluştu. Bu da tabii tepkilere e, neden oldu. Şimdi Trump'ın önce Amerika politikasıyla bunu tersine çevirmeye çalıştığı, üretimi Amerika'ya çekmeye çalıştığını görüyoruz. Burada da Trump'ı destekleyen böyle muhafazakar iş adamları var. İşte Elon Musk bunlardan bir tanesi. E, muhafazakar bazı düşünürler var. Yani bu işin fikir babası olan ya da bu işi yazıya ya da kaleme dökenler e, olarak bakabiliriz. Bir taraftan Trump e, A B D'nin gücünü kullanmak istiyor. Yani önce A B D diyor, hani Amerika Birleşik Devletleri izolasyoncu bir politikaya girmedi aslında bugün. İşte onu Trump'ın yaptığı açıklamalardan görüyoruz mesela dış politikada Panama ile ilgili, Grönland'la ilgili. Aslında Trump Amerika Birleşik Devletleri'ni tamamen önceleyen e, ve gücünü, A B D'nin gücünü, askeri gücünü değil ama diğer gücünü kullanarak gücünü konsolide etmeyi isteyen bir e, pozisyon içerisinde, tavır içerisinde. E, burada dış politikada da daha önceki o demokratların işte çok taraflı dedikleri, multilateral dediğimiz işte uluslararası kuruluşları falan önemseyen söylemini terk ettiğini görüyoruz. Tek taraflı, tepeden inmeci, A B D'nin gücünü açıktan, somut bir şekilde, kaba saba bir şekilde kullanmaktan çekinmeyen bir politikayı takip ettiğini, edeceğini görüyoruz. Onun ilk dönemde de benzerlerini yapmıştı biliyorsunuz. Dolayısıyla e, burada dış politikada da özellikle bu e, söyleminin ön plana çıktığını görüyoruz. E, dolayısıyla Trump'ın aslında Trumpçılık dediğimiz ideoloji bu e, şeylerden oluşuyor. Ne diyelim? Bu e, bu e, donelerden oluşuyor. E, ve burada e, sadece bunun A B D ile de e, sınırlı olmadığını görmemiz lazım. Bu akım Türkiye'yi de etkiledi belli nebze. Bunun önemli bir kısmı da ırkçılık maalesef. Irkçı söylemler. E, kendisi gibi olmayana yönelik olarak. Türkiye'de de ırkçı söylem belli bir e, seviyede karşılık buldu. Ama Türkiye'nin hem içinden geçtiği olağanüstü dönem, özellikle Gezi sonrası hem darbeler ve diğer olağanüstü dönemler, bu e, ırkçı söylemin Türkiye'de batıdaki gibi tam manasıyla karşılık bulmasını engelledi. Diğer bir faktör de bence Cumhuriyet, Cumhur İttifakı'ydı. Ve tabii ki e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, karizmatik kişiliği ve muhafazakar seçmeni etrafında topluyor oluşu, konsolide ediliyor, ediyor oluşu. Bu aslında Türkiye'deki geniş bir oy e, kitlesinin, seçmenin aşırı sağcı söyleme kaymasını, mesela Ümit Öz, Özdağ vari e, isimlerin arkasında toplanmasını engellediğini ben e, düşünüyorum. E, tabii ki işte bu Trump, e, Trumpçılığın diğer bir şeyi göçmen ve Müslüman karşıtlığı. E, bu noktada da özellikle işte bu Meksikalılarla ilgili söylemini, Arap ya da Müslüman e, yasağını hatırlamak lazım. Fakat e, Avrupa ekonomilerinin ve A B D'nin bir temel çıkmazı var. O da göçe aslında ihtiyaçları var. E, çünkü nüfus gitgide yaşlanıyor e, ve üretim kapasitesini belli seviyede tutabilmeleri için, sosyal güvenlik sistemlerinin çalışabilmesi için bu göçe ihtiyaçları var. Fakat bir taraftan da bu aşırı sağcı söylem bu göçmen karşıtlığını körüklüyor. Mesela Almanya'da bu yüzden e, birçok göçmen, gelen göçmen, kalifiye göçmen özellikle Almanya'da durmuyor ve Almanya'yı terk edip gidiyorlar. Özellikle ciddi bir yazılımcı e, açığına ihtiyacı var e, Trump'ın. Evet, belki e, bu şekilde ben özetleyeyim. Burada bırakayım. Daha tabii ayrıntıları girilebilir ama e, mutlaka Özen Hocam e, diğer veçelerine değinecektir diye düşünüyorum. Teşekkürler.